Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Yine sizlerin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi yine bugün Abdullah Usta bizlere birbirinden güzel yemekler hazırlayacak. İnşallah çok güzel vakit geçireceğiz. Hep beraber öğreneceğiz, öğreteceğiz, eğleneceğiz ve yemek yiyeceğiz diyorum.
Evet, aynen.
Ve e, çok değerli bir konuğumuz var. Birazdan kendisini stüdyoya davet edeceğim. Milföy hamurlu gül tatlısı yapacağız sizler için bugün. Milföy hamurlu gül tatlısı için malzeme listemiz: bir kilogram milföy hamuru, bir kilogram toz şeker, bir dilim limon, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı kırık fındık.
Evet. Evet. Şimdi biz programa başlamadan önce şerbetimizi kaynatmıştık. Çünkü onun birisi sıcak, evet tatlımızın, evet.
Malzeme listemiz de birazdan gelecek. Evet.
Tatlımızın birisi sıcak, birisi soğuk olması lazım. Bir kilo şekere bir buçuk kilo su verdik. Yani e, bire bir buçuk. Hemen bir de dilim, bir dilim limon içine attık. Kaynattıktan sonra şu anda şerbetimiz hazır. Şöyle bir kameramızda bir görsün.
Şimdi bu şerbet niye kırmızı oldu usta?
Soğuk bir şekilde. Evet, biz biraz fazla e, kaynattığı zaman bu rengi alıyor.
Ha tamam, ben yani önemli bir işlem mi yaptık diye o yüzden ben sordum.
Evet, fazla kaynattığı zaman. Evet, hayır yok, biraz fazla kaynattık. Sadece ondan.
Fazla mı kaynatmamız gerekiyor?
Evet, fazla kaynatmamız lazım.
Tamam.
Ve biz nerede? Bir kilo mülfey hamurumuz.
Bakın şöyle gösterebiliriz, hatta açık kalsın, görünsün şerbetimizde.
Sanırım kıvamı daha iyi oluyor değil mi? Fazla kaynatınca.
Evet, aynen öyle. Şöyle mülfey hamurumuzu kesiyoruz bıçakla. Şöyle alıyoruz ve çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle. Çok basit, pratik bir tatlımız.
Gül, e, milföy gül tatlısı yapacağımız için gül şekli vereceğiz galiba.
Şöyle. Evet, gül şekli şöyle yuvarlayıp güzelce şöyle kenara alıyoruz. Tekrardan devam ediyoruz. Evet, şöyle.
Evet, ince uzun şeritler halinde e, kesiyoruz.
Aynen öyle. Şöyle çeviriyoruz, bir yuvarlıyoruz.
Tamam, yuvarlıyoruz.
Şöyle, ondan sonra tekrardan şöyle kenarında tutturuyoruz. Ve kabımıza koyuyoruz şöyle gördüğünüz gibi tepsimize. Diğerini de aynı şekilde şöyle bir yandan da yuvarlıyoruz.
Bütün tepsimizi dolduracağız zaten, öyle değil mi usta?
Ve evet, bütün tepsimiz.
Sonrasında ne yapacağız? Bir geçelim üzerinden.
Sonrasında evet, bir anlatalım, ondan sonra tekrar anlatmaya devam edelim. Güzelce tepsimizi doldurduktan sonra üzerinde sadece yumurta sarısını süreceğiz. Fırında nar gibi kızarana kadar kızartacağız ve ondan sonra <coughs> fırından çıkardıktan sonra şerbetimizi üzerine döküp bir yarım saat dinlendirip ondan sonra servis yapacağız.
Harika, çok basit, çok güzel. Hemen böyle, evet, Acil bir misafiriniz geleceği zaman
Evet, çok güzel bir tatlımız.
Çok basit, evet, çok e, kolay bir tatlı.
gerçekten iki, yani on beş yirmi dakika bile sürmeden hazırlanabilecek bir tatlı.
Evet. <laughs> Sürmeden.
Ustamız bakın çok güzel bir şekilde nasıl kesileceğini, nasıl yuvarlayacağını gösterdi sizlere. Biz de bu arada Erol Bey'le bir konuşalım, sohbet etmeye devam edelim.
Tamam.
Günlük beslenme ile ilgili bize önerileriniz olacaktı. Nasıl beslenmeliyiz gün içerisinde?
Evet. Gün içinde e, sabahları kahvaltıyı kesinlikle es geçmiyoruz. Yani mutlaka mutlaka kahvaltımızı yapıyoruz.
Hı hı.
E, birçok e, kişi genelde şundan şikayet ediyor. Sabah canım istemiyor, kahvaltı etmek istemiyorum. E, bunun tek sebebi var, akşamları geç yemiş olmaları. Hani biraz önceki, e, bir önceki bölümde bahsettiğimiz gibi çok geç yemiş olmaları ve çok abur cubur atıştırmış olmaları.
Evet, bahsettik. Doğru.
Zaten sabaha kadar erimiyor, dolayısıyla da acıkmıyorlar. Kahvaltıyı mutlaka güzel bir şekilde yapıyoruz. Niye kahvaltı önemli? Bakın, e, örneğin akşam yemeği diyelim, işte gece ve gündüz var. Yanında bir de pilav var.
Hı hı.
Ama iki çeşit yani, ama e, bizim kahvaltılarımızda bakın peynir ayrı, zeytin ayrı, yumurta ayrı, tereyağı ayrı. Bunun yanında yeşillikler, e, yani sebzeler ayrı. Bunların hepsinden yiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla almamız gereken her şeyden alıyoruz aslında.
Evet.
Ve ne zaman alıyoruz?
Her şeyi yiyebiliriz kahvaltıda.
Tabii her şeyi yiyebiliriz.
Sınır var mı peki?
Yani e, sınır yok aslında. Yani kendisine göre ayarlayabilir ama yani sınırsız yese bile ama şeylerden uzak dursun.
Hı hı. Doyana kadar.
Böyle böreklerden uzak dursun. Yani e, poğaça ile simitle kahvaltı olmaz.
Hamur işi tüketmemeye çalışalım.
Onlar kahvaltıdan saymasınlar yani.
Hı hı. Tamam.
Onlardan, onlardan da uzak dursunlar.
Onun yerine kepek ekmek kullanılabilir.
İlla evet ekmek yemek istiyorlarsa e, buğday ekmekleri nasıl?
Buğday ekmeği. Ama yemeseler daha mı iyi olur? Yemeseler daha mı iyi olur?
Yok, yiyebilirler.
Hı hı.
Kahvaltıda yiyebilirler. Yani o gün gerekli olanı oradan alabilirler.
Hı hı.
Diğer öğünlerde yememek şartıyla öğünlerdeki. Ee, sabah yediğinizi zaten eritiyorsunuz. Onda sıkıntı yok. O yüzden sınırsız. Yani çünkü çok erken saatte yediniz.
Evet.
O akşama kadar bir şey kalmıyor. Bir de e, sabah güne yeni başlamışsınız. Size bir enerji lazım. E, bütün organlarınızın çalışması lazım. <clears throat> Hani yemek yemeden de olmaz. Yemeniz lazım ama doğru bir şekilde.
Doğru.
Sabah yediğinizi zaten eritiyorsunuz, sıkıntı yok. <clears throat> Onu eritebilirsiniz. Sıkıntı ne? Sıkıntı öğlen ve akşam yemekleri. Şimdi günlük bir kalori miktarımız var. iki bin iki yüz kalori bayanlar için, iki bin beş yüz kalori erkekler için söyleniyor. Ya da kişinin vücut yapısına göre bu biraz da artıp ya da eksilebiliyor. Ee, bizdeki sıkıntı şu, bunu bir oturuşta yiyoruz.
Evet.
<laughs> iki bin beş yüz kalori bir oturuşta yiyoruz genelde.
<laughs> Doğru. Hakkımızı hemen dolduruyoruz.
Ya bakın o tatlılarda öyle kalori var ki. Yani bazen bakın bir çikolatada üç yüz kalori var.
E ne yapacağız peki? <laughs> Ne yapacağız peki?
Ee, yarım saat koşarsanız yüz elli kalori yakıyorsunuz.
<laughs>
Yani bir saat koşmanız lazım bir çikolatayı eritmek için.
Şimdi Erol Bey, e, evet.
Siz yine koşun ama <laughs> e,
Şimdi şöyle bir şey var. Ben de aynı o şekilde, ben kilolarım da çok fazlaydı.
evet.
Ben bir buçuk sene falan hemen hemen oldu. Şekeri bıraktım. Tamamıyla hayatımda şekeri attım yani. Tatlıdan tut, çikolatadan tut, normal çaya atılan şeker ben kesinlikle hiç kullanmıyorum. Yani hiç yapmıyorum. Bazen inan ki öyle oluyor ki hani bu e, gerçi ben hiç hayatımda sigara falan kullanmadım. Alkollü şeyler kullanmadım. Şimdi sanki insana hani sigaradaki insana bu istek var ya, veriyor ya.
Evet, evet.
Tatlı da aynı o şekilde yani. İnsana o şey veriyor, istek veriyor. Bazen mesela e, eşim ister istemez e, şeker atıyor ve unutarak veya da şeker attığı zaman bir yudum aldığı zaman çok rahatsızlanıyorum yani.
İçemiyorsunuz.
İçemiyorum. Artık ben bir zaten
İçemiyorsunuz, evet.
Alışkanlık oluyor. Evet, ben de
evet.
Bakın çayda e, ki şeker yaklaşık on altı ile yirmi kalori arasında.
tüketmiyorum şekeri.
Yani beş bardak çay içseniz ve tek şeker kullansanız bile yüz kalori.
Ya.
Hani dedik ya yarım saat koşuyorsunuz, yüz elli kalori yakıyorsunuz.
Evet.
Bakın düşünün artık siz üç şekerli çay içenleri ve günde yirmi bardak e, çay tüketenleri düşünün artık.
Çay tüken, tüketenleri, evet.
Bir de şey var, yani siz e, tatlıdan uzak dursanız bile, şekeri hayatınızdan çıkarmış olsanız bile e, <clears throat> alıyorsunuz çünkü yediğiniz sebzelerde de şeker var, yediğiniz ekmekte de şeker var.
Şeker aslında alıyorsunuz.
Evet.
Pirinçte de şeker var. Yani bunu zaten dengeliyorsunuz. E, çok tatlı ihtiyacı hissettiğiniz zamanlar oluyor. Bu da burada da kan şekeri dalgalanması oluyor. E, o yüzden dolayı bir şeker ihtiyacı doğuyor. Yani tatlı yemek ihtiyacı hissediliyor.
Şimdi ben ben ama biraz fazla tüketiyordum. Şöyle bir şey. Ben normal bir su bardağına beş tane atıyordum. Bazı zaman altı tane atıyordum. Yine sanki bana <laughs> şekersiz gibi geliyordu.
Evet.
Yani hakikaten çok fazla tükettiğim için e, biraz hayatımda atma biraz zor oldu yani.
Doğru.
Ama şimdi ne güzel şeker içiyorsunuz
Evet, şu anda
Evet.
artık.
e, hiç kullanmıyorum.
Şekeri mutlaka bırakmaları lazım. Çünkü e, neredeyse milli içeceğimiz değil mi? Biraz esprisi de var
Doğru, doğru.
<laughs>
bugünlerde.
Evet, evet.
Evet.
E, <laughs> sabah güzel bir kahvaltı yaptık.
Şimdi ne yaptık? Dedik ki sabah kahvaltısında bol bol yiyebilirsiniz. Her şeyi yiyebilirsiniz ama dedik ki hamur işlerinden, işte simitten, poğaçadan uzak durmak şartıyla.
Yiyebilirsiniz. Evet, şartıyla. Ee, öğle yemeğine geldiğimizde, bakın öğle yemeğine geldiğimizde e, çok böyle e, genelde aperatif şeyler olmasın.
Öğlen ne yiyeceğiz?
Hani e, fast food tarzı, tosttur, işte hamburgerdir vesairedir şeylere kaçmadan e, sebze ağırlıklı e, beslenmemiz gerekiyor.
Evet.
Ama e, birinci bölümde bahsettiğim gibi lif mutlaka içinde olacak. Lifli gıdalar mutlaka içinde olacak.
Hı hı. Yeşillik yiyeceğiz yanında.
Lifli gıdaların bir özelliği de var. Yani suyla buluştuğunda e, lifler bu defa suyla bir hacim oluşturuyor. Ve e, mide çeperinin dışına iterek beyne tokluk sinyali geliyor. Yani mide şöyle çalışıyor. Siz ne kadar aç olursanız açın, olun, <clears throat> sinyal yarım saat sonra gidiyor beyne.
Evet.
Yani siz hani böyle o eliniz ayağınız titrediği bir zaman olur ya, artık kontrolden çıkarsınız.
Kan şekeri düşer yani.
O kontrolden çıktığınızda artık kendinizi kontrol edemezsiniz. Ama siz ee, yani şunun tamamını da yeseniz ya da çok e, küçük bir parça yemek de yeseniz, iki kaşık da yeseniz olay yarım saat sonra olacak.
Hmm.
Yarım saat doy geçtiğinde, beyne sinyal geldiğinde siz alımı kesiyorsunuz. Dolayısıyla bakın şimdi iki kaşık yemek vardı, bir de e, kepçeler dolusu yemek vardı. Ne yaptınız?
Ya ya.
Kepçeler dolusunu doldurdunuz mideye.
İyi değil yani aslında.
O yarım saati e, kontrol etmek mesele. Bunun için de tamamen acıkma noktasına gelmeden kendimize bir destek sağlamamız lazım. Bakın bunu bir elma ile yapabilirsiniz. Bir meyve ile yapabilirsiniz.
Yani bu aslında da tarif ettiğimiz ara öğün diyebilir miyiz?
Ara öğün, evet.
Hı hı.
Ara öğünde yani e, bir grafik olarak simgelersek açlığınızın tam dip yapmasına izin vermeyeceksiniz.
Hı hı.
Onu geçiştireceksiniz yani. O hemen teğet geçip yukarıya doğru çıkmaya başlayacak.
Besleyeceksiniz yani, besleyeceksiniz bunu.
Evet, ara öğünle besleyeceksiniz. Bunda da bir elma taşıyabilirsiniz yanınıza, bir meyve, başka bir meyve olabilir. O sezonuna göre artık hangi meyve ise. Yani bir salatalık da olur, bir domates de olur. Artık hangi sezondaysanız ona göre beslenebilirsiniz. Şimdi bunu kontrol ettikten sonra biz öğle yemeğine oturduğumuzda normal hani bazen biraz önce espri yaptık ya, iki bin beş yüz kalori bir öğünde yemiyorsunuz o zaman.
Evet, fazla doğru. Doğru. Doğru, doğru.
Oturup belki üç yüz kalori, bazı belki de beş yüz kalori yiyorsunuz.
Hafif hafif böyle yere geçiştiriyoruz aslında.
Az, evet, çünkü aç değilsiniz.
Az yiyeceğiz. Hı hı.
Kendinizi kontrol edebiliyorsunuz. Bunu şeyde de yapıyorsunuz. Ee, ikindi dönemlerinde, hani böyle atıştırma istediğimiz dönemlerde de, hissettiğimiz dönemlerde de bunu aynı şekilde uyguluyorsunuz.
Akşam içinde.
Akşam yemeğine geldiğiniz zaman da akşam yemeğine tam yaklaşmadan bu ikindi ara öğün yine yaptıysanız zaten bir meyveyle zaten yine çok acıkmadınız. Ee, yemekte bakın biz normalde şey yapıyoruz. Ee, iki öğün yemek yeniliyor. Galiba hazır bu arada tatlılarımız.
Evet. Şu anda tatlımız hazır zaten, hepsini gül şekli verdik ve sadece bir yumurtanın sarısını gördüğünüz gibi şöyle ne yapıyoruz? Üzerine fırçamızın yardımıyla sürüyoruz.
Nar gibi kızarsın diye, güzel bir renk versin diye.
Evet, nar gibi güzel bir görüntü versin diye. Herkes rahatlıkla yapabilir bu tatlıyı. Yalnız tatlımızı iki e, şerbet de tatlı da sıcak olmaması lazım. Birisi sıcak, birisi soğuk olması lazım. Dilerse evet, e, şerbetli mesela sıcaksa tatlıyı dinlendireceksin.
Yani nasıl yapacağız usta?
Soğumasını bekleyeceksin. Ondan sonra şerbetini vereceksin. Veyahut da şerbetin soğuk olsun. Ondan sonra e, fırından hamurumuz çıkar çıkmaz üzerine şey yapabiliriz.
Yani bugün bizim yapacağımız gibi biz ne yaptık?
Tatlımızı. Evet.
Diyoruz ki komple mutfakta vaktimiz kısıtlı olduğu için ne yapıyoruz?
Evet.
Ön hazırlık yapıyoruz.
Ön hazırlık yaptık. Evet.
Bunun için ne yaptık? Biz şerbetimizi hazırladık önceden, soğuttuk.
Tatlımızı da fırına vereceğiz. Fırından alır almaz nar gibi böyle sıcak bir şekildeyken soğuk şerbette buluşturacağız. Doğru yöntem bu.
Evet, aynen öyle.
Tamam.
Çünkü biz ikisini sıcağı verirse ne olur biliyor musun Ayşegül Hanım?
Bilmiyorum.
Hamur bir şekilde olacak. Onun için hamur olmaması için birisi sıcak, birisi soğuk olması lazım.
Aa, tamam. Hamurlaşıyormuş. Bunu engellemek için bu şekilde yapıyoruz.
Evet.
Tamam, çok güzel.
Evet, aynen öyle. Fırınımızı zaten biz yakmıştık.
Veya tam tersi olacak. E, milföy hamurunuz veya işte fırına koyacağınız tatlınız soğuk olacak.
Evet.
Şerbetiniz sıcak olacak.
Aynen öyle. Şimdi yumurtanın sarısını güzelce bir sürdükten sonra yüz seksen derece bir yirmi dakika fırına atacağım. Ve nar gibi kızardıktan sonra diğer işlemleri buradan hep beraber yapacağız. Şöyle fırına atıyoruz.
Tamam.
Zaten güle benzediler bayağı.
Evet, benzedi.
Evet, güle de benzedi değil mi?
<laughs> Sarı gül oldu şu an. Bakalım çıkınca kırmızı gül mü
Aynen öyle. Milföy hamurlu gül tatlısı.
Evet.
olacak?
Tatlımız da şu anda hazır. Evet, şöyle bir alalım.
Evet.
Dilerse siz biraz daha fazla bekletebilirsiniz ama bizim zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı evet yetiştirdik.
Yine de yetiştirdik bugün yemeklerimizi.
Evet.
Bayağı bir gül olmuşlar artık.
Evet. Şöyle ben bir tane ve ne yaptık?
Kızardıkça kırmızı gül olmuş.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı tatlımız. Tatlımız şu anda sıcak. Ve siz ne yapıyorsunuz sevgili izleyiciler? Biz anlatmıştık size. bir kilo şeker, bir buçuk kilo su ilave yaptık şu anda.
Nasıl hazırladık onu bir anlatalım usta.
Evet.
Bakın rengi de koyu. Ben sordum içine bir şey mi koyduk diye.
İçine bir şey koymadık. Sadece biz biraz fazla e, kaynattık. Başka şey yapmadık. bir kilo şeker kıvamlı olsun.
Kıvamlı olsun biraz.
Evet. bir kilo şeker, bir buçuk kilo su. Ya az bir şey. iki dilim e, limon da atabilir. Bir dilim limon atabilir.
Hı hı.
Hatta yoksa limon suyu da kullanabiliriz. Güzelce şerbetimizi kaynadıktan sonra zaten şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir bakarsınız.
Çok da güzel, rengi harika olmuş gerçekten.
Evet. Rengini aldıktan sonra altını kapatıyorsunuz. Soğuyor şerbetimiz iyice. Ve milföy hamurumuzu gül şeklini verdikten sonra üzerine sadece bir adet yumurta sarısını sürüyorsunuz ve fırına veriyorsunuz. yüz seksen derece bir yirmi dakika fırında gördüğünüz gibi nar gibi kızardıktan sonra ve soğuk şerbetimizi şöyle üzerine ilave yapıyoruz.
Sıcak tatlımızın üzerine. Hı hı. Bunu dedik ki ustamız dedi ki ya tatlınız sıcak olacak ya şerbetiniz. Yani ikisinden birisinin soğuk olması lazım veya sıcak olması lazım.
Şerbetimiz, evet. Aynen öyle. Sıcak olmasa yoksa ne olur? Tatlımız hamur olur.
Hı hı.
Evet, şöyle şerbetini güzelce üzerine geçmeyecek şekilde verdikten sonra tatlımız hazır.
Hazır ve finali de tatlımızı da yapmış olduk.
Evet, finalde çok tatlı bitti değil mi Ayşegül Hanım?
Evet, çok tatlı bitti.
Evet.
İnşallah tatlı bitirdiğimiz gibi Allah ömür verdiği sürece bizler yine tatlı bir şekilde yarın karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ben e, beslenme uzmanımız Sayın Erol Şeker Beyefendi'ye çok teşekkür
Evet.
Ben çok
ediyorum.
Biz de çok teşekkür
Güzel
teşekkür ederim.
ederiz.
bilgiler paylaştınız.
Evet.
Gerçekten faydalandık. İnşallah zaten bizler bunları uygulayacağız. Ben kendi adıma söyleyeyim. Eminim komple mutfak izleyicileri de bunları uygulayacaktır. Abdullah Usta çok teşekkür ediyorum sana da.
Ben çok teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Ellerine sağlık.
Evet.
Bugün yine hem lezzetli hem de uzmanımızın dediği gibi sağlıklı güzel yemekler hazırladık. Ve ne yaptık? Programın sonuna geldik.
Evet.
Ben de her zaman dediğim gibi e, bu güzel yemekleri evinizde, ailenize hazırlayın.
Huzur içinde, evet, huzur içinde.
Huzurlu sofralarda tüketin diyorum. İnşallah sizlere Allah'a emanet ediyoruz.
Evet, yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.